Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Kelepir uygun fiyatlı daire fiyatına müstakil 4+1 triplex deniz manzaralı denize 800 metre mesafede en uygun bölgenin villasını tanıtmaya geldik arkadaşlar. Fiyatımız 7 milyon 800 dedik. Ciddi de bir pazarlığımız var. Ufak tefek böyle araç takaslarına da açık arkadaşlar. Şu an Akbük'ün merkezindeyiz. Denize yürüme mesafesinde semt pazarına, kurumsal marketlere her yer yanı başımızda. Hatta şöyle 100 metre dibimizde de ufak bir bakkal alanımız var. Doğa ve deniz manzaralı arkadaşlar. Şu an burası 6,5 dönüm içerisinde 21 tane müstakil böyle villamız var. Biz köşe konumdayız. Şerefiyeli bir villa. En geniş villa arkadaşlar. Hemen arkamdaki villa bir meslektaşımızın tarafından. O da satılık, fiyatı 8,5 milyon. Bakın bizim yönümüz daha iyi. Deniz yönüne doğru bakıyoruz. Onun yönü direkt karşıdaki siteye bakıyor. Fiyat farkını da baza aldığımızda ve ekstra alanına baktığımızda gerçekten de bizim fiyatımız daha iyi arkadaşlar. Şimdi yavaştan içeriye doğru girelim. Bakın burada bir yaya giriş alanımız var. Çok geniş bir bahçe alanımız var ama bir bakımsızlığı var. Şöyle bir temizlenmesi gerekiyor. Şu ağacın bir budanması gerekiyor. Hatta buraya böyle güzel bir şu arka tarafa doğru da müstakil bir otopark alanında yapmaya müsait alanı var. Hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Şu an bölgede 3+1 dubleks daireler 7 milyon bantında arkadaşlar. Daire parasına sizlere çok güzel bir, inanın ki güzel bir villa tanıtacağım. Şimdi buradan biz yavaşça sohbet ede ede havuz alanına doğru gidelim. Havuz alanında çok güzel bir havuz alanı var. Kamelya alanı var. 6,5 dönüm arasında arkadaşlar 21 tane böyle müstakilimiz var. Aidatımız 1000 TL. Güzel bir aidatımız. Bakın şurada şu kısım yol seviyesiyle bir, yani bir araç otoparkı yapmak istediğinizde şu duvarı kaldırdığınızda buraya bir müstakil araç otoparkı yapabilirsiniz ve ayrıyetten de çok geniş bir yine bir bahçe alanımız var. Evet, böyle devam edelim. Bakın burada havuz alanına doğru sadece kendi villa sahibimizin kullandığı bir yürüme yolumuz var. Dediğim gibi ufak tefek böyle bir peyzaj çalışması yapıldıktan sonra evin içeride bir eksiği var. Onları da size arz edeceğim. Ondan sonra daire parasına kelepir uygun fiyatlı yer arıyorum diyenler için kaçırmasınlar. Bakın buradan havuza doğru giriyoruz. Havuzumuz dolu. Kamelya alanımız var. Yeşilliğimiz tertemiz arkadaşlar. Güzel bir elit site içerisindeyiz. Bakın muhteşem bir villa, muhteşem bir ortam. Site sakinleri elit, bölgesi güzel. Hemen şurada sosyal bir alanımız var. Burada geniş bir havuz alanımız var. Burada da ayrıyetten de havuz, çocuk havuzumuz da ayrı. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Çocuklarımız burada ayrı girdiği zaman daha temiz, daha hijyen oluyor açıkçası. Mevkimiz güzel. Burada bir de bekçi evi var. Burada her müstakil villa bir villa aldığı zaman da görevli evinden de hissedar olmuş oluyor. Yani yarın bir gün o evin satılması durumunda da sizlere ek gelir geliyor arkadaşlar. Bakın o oksijenimiz çok güzel, ortam çok güzel, huzuru olan bir site, daire parasını fırsat arkadaşlar. Bunun güzel de bir pazarlığı var. Ne olur derseniz de arayın. Bakın Ne olur derseniz de arayın. Son fiyatı da söyleyelim size. 3+1 dubleks daire parasına kadar da vereceğiz açıkçası. Buradan şöyle yavaşça gidelim. Şimdi site içerisinde sabah saatlerinde kahvaltı, belki havuza girmek isteyenler olur. Fazla görsel vermeyelim. Bakın cephemiz çok güzel. Bu taraf doğu, güney, batı cephe arkadaşlar. Güzel bir yukarıdaki teras alanına bayılacaksınız. Muhteşem bir deniz manzarası var. Orta katta 3 odamız var. Şöyle de şuradan da bir bahçe alanına bakalım mı? Tekrar bir tavaf edelim. Bakın şunlar falan alındıktan sonra güzel bir temizliği olacak açıkçası. Zeminimizde bakın yürüme yolunun olduğu yerde böyle bir neydi? Mermer parçalarından şey yapılmış. O da güzel olmuş. Toprak alanımız çok geniş. Bakın toprağı sevenler için vazgeçilmez bir yer. Çok güzel bir metrekareye sahip. Bugün de hava çok güzel fıldır fıldır esiyor. Bunlar bir temizlendiğinde zaten villa endamı ortaya çıkmış olacak arkadaşlar. Bakın dış cephesinde bir masraf yok. İç cephesinde bir masraf yok. Bu evin içerisinde sadece baktığımızda mutfak dolapları yok. Açıkçası mutfak dolapları yok. Mutfak dolapları. Buradan da bir tekrar tavaf edip geçelim. Tekrar bir geçelim. Mutfak dolapları yok. Mutfak dolabı da baktığında arkadaşlar ne kadar tutar? Yani tercihe bağlı 100 bin liraya 80 bin liraya da mutfak yapabilirsin. 400 bin liraya da mutfak yapabilirsin. Bu tabii ki zevke kedere kalmış bir şey. Dolap kalitesine kalmış, şıklığına kalmış bir şey. Ama bir baktığımda ortalama 200 bin lira tutacak bir şey arkadaşlar. Bunu da zaten pazarlıkla şeyinden çıkaracağız. Siz kendi zevkinize göre bir mutfak yaptırmış olacaksınız. Evet. Evin içerisine girdik. Bir koridor alanımız var. Şurada bir koridor alanımız var. Bakın WC'niz sağ tarafta, ne mutfağa yakın ne de salon alanının içerisinde. Burada ayrı mutfak alanımız var. Şöyle bir salon alanına doğru geçiş yapalım. Şömineli bir salon alanımız var. Şu an ayrı mutfak konsebinde ama istenirse aradaki duvar kaldırarak açık mutfak alanına getirilir. İşte şu an burada demir panjurlar var. Biz bunların tamamını açamadık. Ufak bir karanlıklık olursa arkadaşlar ondan kaynaklıdır. Yoksa evimiz çok güzel şekilde gün ışığı alıyor. Bakın buradan baktığımızda tamamıyla doğa manzaralı. Şuradan 400-450 metre mesafede semt pazarı, kurumsal marketler, yani denize yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir konumda arkadaşlar. Bakın burada da güzel bir veranda balkon alanımız var. Pergolemiz güzel, dış cephemiz güzel, bahçe alanımız güzel, toprak alanımız güzel. Evin bütün salon ve oda kısımları arkadaşlar laminat parkeden yapılmış. Burada çok güzel bir aktif bir şömine alanımız var. Bakın burada aktif bir şömine alanımız var. Kullanmak istemiyorsanız da yıkılır, imha edilir. Ama böyle bir güzellikte mermerle yapılmış. Çok güzel olmuş. Buraya iki tane berjer atarsınız. Şuraya böyle ufaktan şöyle bir odun süsleri koyarsanız çok güzel bir görsel olur. Hatta kullanmıyorsanız da TV'yi buraya takarsanız çok hoş olur. Şimdi burası salon alanımız. Şimdi burada ufak bir merdiven altı depo ardiye alanımız var. Depo ardiye nedir? Yani temizlik ürünlerinizi koyacaksınız. Eşyalarınızı koyacaksınız. Çok güzel bir kötü görüntüyü saklamış olacaksınız yani.
Evet, şimdi mutfak alanına doğru bir göz atalım. Bakın böyle bir mutfak alanımız var. Ayrı mutfak tarzıyla işte priz tesisatları, su tesisatları, pis su gidiyor tesisatları hazır. Ama dolabımız yok burada. Mermer ile duvarı, dolapları yapılacak. Yani L1 mutfak alanı. Ortalama da hani baktırdık biz 150 bin, en fazla da 200 bin TL'ye geçecek geçmeyecek bir mutfak yapılacak arkadaşlar. Zaten siz aradığınızda gerçekten de bir rakamı çok ciddi bir pazarlığı yapılacağını söylüyorum arkadaşlar. Bölgesi, konumu çok güzel. Bakın çukur mevkinde, dağ tepe yerlerde bu konumda böyle rakamlarda yerler veriyor. Biz merkezi konumda. İşte zemin katta da bir WC ve lavabo alanımız var misafirin kullanması için. Merdiven altı da değil. Evet, yeterli. Evet. Yukarıya doğru çıktık. Yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi 3 basamakta ufak bir diklik var. Sonraki merdivenler rahat çıkılıyor. Bunu da en baştan söyleyeyim. 3 tane orta katta yatak odamız var. Bir tane genel kullanım banyo alanımız var. Hemen genel kullanım banyo alanına bakalım. Burada bir duşakabinimiz bu tarafa doğru değerlendirilmiş. Lavabo alanımız arkadaşlar, klozet alanımız pardon, geniş bir lavabo alanımız var. Evin içerisi bir tık aydınlatma avizeleri olmadığı için ve panjurları tamamını açamadığımız için bir tık belki sizlere karanlık gözükebilir. Evin en küçük odası çocuk odası arkadaşlar. Açık bir balkon alanımız var. Havuz alanına doğru bakıyor. Evin de doğu yönüne doğru arkadaşlar. Baktığımızda da buradan böyle güzel bir havuz manzarası var. Sitenin zaten drone görüntünün de eklemesini yapacağım. Sitenin konumu çok güzel. Gerçekten de baktığımızda sitenin konumu çok güzel. Rahatlıkla tek kişilik yatak ve gardırop buraya sığar. Koridorumuz iyi dedik. Şimdi buraya hemen geçelim. Burada bir tane evin ana yatak odası. En geniş yatak odası burası. En geniş yatak burası. Rahatlıkla çift kişilik gardırop, yatak başlığımız, komodinimiz, makyaj çekmesi, çekmeceli dolap falan koyabileceksiniz. Burası da deniz yönüne doğru bakıyor. Yan taraftan da bir açık balkon alanına doğru tekrar çıkıyoruz. Kapılarımızda masraf yok. Her şey yeni. Zeminimiz laminat dedik. Pimapenlerimiz tertemiz, YS'niz sıfır. Panjurlarımız demir olarak yapılmış. Belki onları değiştirmek istersiniz diye düşünürüm. Buradan da bir açık balkon alanına doğru çıkıyoruz. Gerçekten de baktığımızda doğanın eteklerinde, denize yürüme mesafesinde. Şurada hemen karşında bir tane site vardı. Adı aklıma gelmedi şimdi. Green Park'tı. Green Park'tı. Hani büyük bir otel gibi bir havuz var. Orada sizlere çok daire tanıttık. Hep de hızlı satıldı. 6,5-7 milyon bantlarına kadar rakamlar istendi arkadaşlar. Daire parasına villa satıyoruz açıkçasına. Tabii ki bazılarımız eleştirebilir, bazılarımız beğenmeyebilir ama alıcısı için, yer arayan için, çevreyi gezen, dolaşan, bakan emsalleri için de vazgeçilmez bir yer. Fiyatına göre en uygun yer. Şimdi yukarıya çıktık.
Bakın burada 4 artı 1 dedik. Burada da bir tane ufak bir odamız var. Ufak bir odamız var. Kapı arkasında bir tane penceremiz var. Ama buraya da bir tane pencere açılması lazım ki deniz manzarasını alabiliriz. Daha da aydınlık olsun diye. Şöyle dönebilir misin arkaya? Bakın buraya istenirse şöyle istenirse buraya bir duş WC alanı yapılabilir ya da çamaşır makinesi de koyulabilir. İstenirse buraya ufak bir WC alanı da yapılabilir arkadaşlar. Şimdi evimizin en güzel kaptan köşkü teras alanına doğru çıkalım. Bakın burada su da bugün masmavi. Çok güzel arkadaşlar. Akbük'ün işte denize mesafemiz bu. Yani 800 metre mesafeden buradan canlı gördüğünüzde canlı görmek tabii ki daha iyidir. 576 megapikselle 17-18 megapikselle göstermek tabii ki aynı değil. Evet, şimdi ufaktan bir teras alanı tanıyalım mı? Bakın Adem Bey dön istiyorsan böyle. Bakın güzel bir cam balkonla kapatmak isterseniz güzel bir böyle kaptan köşkü bir isterseniz böyle tamamıyla buraya bir mutfak alanı da yapılabilir. Bakın lavabo tesisatlarımız, gider kutusu alanlarımız da var. Ufak bir buraya bir mutfak yaparsınız. Yani akşamları çay keyfi, akşamları böyle mangal yakmak istiyorsunuz. Aşağıda hiç kimseyle uğraşmak istemiyorsunuz. Çıktın manzarasına karşı buraya da ufak bir mutfak yapıp yani bu şekilde de kullanabilir tabii ki de. Ama yapmak istiyorsanız da iyi. Şu karşı komşumuz bakın teras alanını cam balkonla kapatmış. Cam balkonla kapatmış. Çok güzel olmuş yani. Dilerseniz ileriki zamanda hemen alır almaz yapmanıza gerek yok. Tercihe göre kapattığınızda da çok güzel bir alan olur arkadaşlar. Konumumuz çok güzel. Köşe konumdayız. Fiyatımız 7 milyon 800. Güzel bir pazarlığımız var. Bakın güzel bir pazarlığımız var. Eğer beni ararsanız ben size gerçekten de güzel bir rakamı alırım. Ama kendi başınıza işler yapmaya kalkışmayın. İşte gelip de siteden mal sahibini bulma gibi işlere girmeyin. Zaten bu mal sahibimiz bizi yetkilendirdi. Emlakçısı da gitse, müşterisi de gitse pankarttakini ara diyor sağ olsun. Güzel bir paraya aldıracağım arkadaşlar. Biz tanıtımımızı yaptık. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.